Son yıllarda sağlık alanında standartlarını yükselten Türkiye artık yabancı hastaların da şifa aradığı adreslerden biri. Kanser tedavisinde başarılı çalışmalarıyla göz dolduran Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi yabancı hastalara umut oluyor. Son bir yılda 10 yabancı hasta kanseri yenmeyi başardı. İşte o mucizenin yaratıldığı hastane.
Sağlıkta şifa bulmak için hasta kabul eden bir ülke durumuna geldik.
Kanser en sinsi ve hızlı ilerleyen hastalıkların başında. Sağlık alanında son dönemde başlayan gelişmeler sayesinde Türkiye kanser hastalarının umudu oldu. Ülkeye tedavi amaçlı gelen yabancı hastaların sayısı her geçen gün artıyor. Yabancı hastaların şifa aradıkları adreslerin başında Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi geliyor.
İran'dan da, Suriye'den de, Irak'tan da, Rusya, hatta Afrika ülkelerinden, hatta Yemen'den dahi hastalarımız geliyor.
Kanserle mücadele konusunda başarılarıyla oldukça saygın bir yere sahip olan Onkoloji Hastanesi'nde halen tedavisi süren yabancı hastalar var. Aynur Salvanova sağlığına kavuşabilmek için binlerce kilometre yol kat etti. Doğumdan hemen sonra kanser olduğunu öğrenen Salvanova Azerbaycan'dan bavullarını topladı ve Türkiye'ye geldi ve başarılı tedavi sürecinin ardından da kısa sürede sağlığına kavuştu.
Önce internetten araştırdık. Çok yerlerde vardı. İşte İstanbul dediler, orası burası. En iyi buranı önerdiler. Biz de buraya direkt başvurduk.
Kısa sayılabilecek bir tedavi sürecinin ardından sağlığına kavuşan Salmonova şimdi bebeğine sarılacağı günleri iple çekiyor.
O anları yani bekliyorum, inşallah kavuşacağım çocuğuma. İşte sevinçle bekliyorum.
Sadece Salmonova değil, Rus uyruklu Mustafa Mamadov da bu hastalığı yenmek için Türkiye'nin yolunu tutmuş.
Dediler Türkiye'ye göndereceğiz. Onda iyileştirirler seni. Onda iyi yardımcı oluyorlar, iyi yardım ediyorlar.
Standartları oldukça yüksek olan hastanede hastalar tek kişilik odalarda tedavi görüyor. 100 yatak kapasiteli hastanede bu yıl 10 yabancı hasta tedavi olup ülkelerine döndü.
Şimdi Ankara'ya dönelim. Konuğumuz